Mecliste görülen aykırı eğilimler ve Nazım Bey'in İçişleri Bakanlığı'na seçilmesi karşısındaki davranışım. İşte bilginize sunmak istediğim olay, bakanların seçilmesi ile ilgili yasanın değiştirilmesini gerektiren nedenlerden biridir. Efendiler, dört Eylül bin dokuz yüz yirmide Tokat Milletvekili bulunan Nazım Bey, seksen dokuz oya karşı doksan sekiz oy ile Meclisçe İçişleri Bakanlığı'na seçildi. Nazım Bey, dakika geçirmeksizin büyük bir ivedilikle bakanlık makamına gidip işe başladı. Sonra Bakanlar Kurulu'nun başkanı da bulunmam dolayısıyla beni görmeye geldi. Ben Nazım Bey'i kabul etmedim. Yüksek meclisçe güvenilen ve seçilen bir bakanı kabul etmemekle yaptığım işlemin niteliğini ve önemini elbette biliyordum. Ama yurdun büyük çıkarı beni bu yolda işlem yapmaya zorluyordu. Elbette bu davranışımın nedenini açıklayıp tanıtlayacağıma ve açıklamalarımın yüksek meclisçe de önemli görüleceğine güveniyordum. Efendiler, meclis üyeleri arasında aykırı bir takım ilkelere eğilim gösterenler belirmeye başlamıştı. Bunlardan Nazım Bey ve arkadaşları en çok dikkatimi çekmişti. Nazım Bey'in daha Sivas Kongresi sıralarında kendisinden aldığım yanlış görüşlerle dolu bazı mektuplarından ne anlayışta ve ne nitelikte olabileceğini anlamıştım. Nazım Bey milletvekili olarak Ankara'ya geldikten sonra siyasi alanında her gün yeni yeni girişimler yapıyordu. Kurulmaya başlayan her siyasal grup ile ilişki kurma fırsatını kaçırmıyordu. Nazım Bey doğrudan doğruya ya da bir aracı bularak kimi yabancı çevrelerle ilişki kurabilmiş, bu çevrelerce özendirilmiş ve onlardan yardım sağlamıştı. Bu kişinin Halk İştirakiyun Partisi diye temelsiz, yalnız çıkar sağlamak amacıyla bir parti kurma girişimini ve o partinin başında ulus yararına aykırı çalışma kuruntusunda bulunduğunu elbette duymuşsunuzdur. Bu kişinin yabancı örgütlere casusluk ettiğine de yüzde yüz inanıyordum. Nitekim sonradan İstiklal Mahkemesi birçok gerçekleri ortaya koymuştu. İşte efendiler, bu Nazım Bey kendisi ve arkadaşları aracılığıyla yaptığı sürekli propagandalar sonucunda ve bize muhalif olmaya hazırlananların ulusun yüksek çıkarlarını unutarak yaptıkları yardımlarla İçişleri Bakanlığı'na geçirilmişti. Böylece Nazım Bey, hükümetin bütün iç yönetim örgütünün başında yurda ve ulusa değil ancak paralı uşağı olduğu kimselerin yararına en büyük hizmeti yapabilecek duruma gelebilmişti. Elbette efendiler, bunu hiç uygun göremezdim. Onun için İçişleri Bakanı Nazım Bey'i kabul etmedim ve çekilmek zorunda bıraktım. Gerekli görüldüğü zaman da mecliste gizli oturumda bildiklerimi ve düşündüklerimi açıkça söyledim.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısı ile yazmış ve on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda altmış üç ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.